Covid on dokuz virüsüne karşı, yani koronaya karşı ben de varım. Siz yeter ki yaşamaya ve hayata sımsıkı dayanmaya devam edin. Hepimiz yaşamak için varız. Bu Ramazan bayramında, bu Ramazan ayında sevenlerimizle, sevdiklerimizle bir arada olduğumuz gibi Ramazan bayramında da sevenlerimizle, sevdiklerimizle bir araya geleceğiz. Vefat edenlerin ruhlarına bir Fatiha'yı okuyacağız. Covid on dokuza karşı, koronaya karşı yaşamaya ben de varım. Sen de var mısın Türkiye'm? Sen de var mısın Aksaray? Tabii ki sizler de varsınız. Yaşamaya devam edin. Yaşamak çok güzel bir şeydir. Koronaya karşı, Covid on dokuza karşı hepimiz varız. Sen yaşamaya sımsıkı tutun. Yaşama sımsıkı tutun Türkiye'm. Yaşamaya sımsıkı devam et Türkiye'm. Yaşama sımsıkı tutun Aksaray'ım. Yaşamaya sımsıkı devam et Aksaray'ım.